Tayland'ın yüzen çarşısındayız. Burası Floating Market, yani yüzen çarşı anlamına geliyor tabii ki. Ne kadar? 850 baht. Bunun fiyatı biraz daha düşük. Bunun bahtı kara <laughs> bence. Hello. Bye. Kahramanmaraş.
Bayram Meral'ı çok farklı görecekler bu sefer.
Evet, hem de terlemiş.
Sülükler biraz kan emme olayı var ama burada böyle daha masum balıklar var. Bunu dener miyiz bilmiyorum ama. <laughs> Tayland'ın en büyük floating marketlarından bir tanesindeyiz. Yüzen çarşı. Turumuz başlıyor. Ekip hazır. Her zamanki gibi çekim için kalkmış sabah erkenden fedakar, cefakar, iki erkek, bir kare, üç adam. Bunu dedikten sonra Burak'ın kareden çıkma. Bakalım bu turda bizi neler bekliyor. Şu an girişindeyiz. Yaklaşık 600 baht girişi var. İçerisinde tekne turları vesaire yapabildiğiniz alanlar var. Yöresel yemekler var burada. Yöresel kıyafetlerin olduğu bir alan aynı zamanda. Böyle girişine değişik bir konsept yaptılar. Yani şişelerin içinde boyalar falan var. Evet, farklı görünüyor. Burada ne yapabilirsiniz sorusunun cevabı aslında bunun mantığı şu. Tayland'ın nehir kültürünü yaşatmak için böyle şehirlere kurulan turizm merkezleri. Biraz korunmuş, korunaklı bir alan. İçerisinde kafeler var, yemek yiyebiliyorsunuz. Birazdan dediğim gibi tekneye binip çarşının içerisinde dolaşacağız. Yöresel kıyafetler var. Yani gelip Tayland'a ben bir şey almak istiyorum, ne alayım diye düşünüyorsanız yöresel kıyafetleri alabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Hediyelik eşyalar götürmek isteyenler için güzel alanlardan bir tanesi. Tekrar söyleyeyim.
Hocam yöresel kıyafet alalım lütfen.
Evet, arkadan ses duydunuz. İlla bana yöresel bir kıyafet giydirecek burada. O olmaz, onu giymem. Bir yöresel kıyafet giyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bölgenin, yani Tayland'ın kuzeyi, güneyi, kuzeydoğusu ve merkez kültürünü yansıtan çarşılar olduğunu söyleyebilirim burada. Çanta severler için hemen göstermem lazım. Klasik fil, Tayland'ın her şeyi. Temalı çantalar var. Aa bak burada yöresel kıyafetler var ama bunlar bana olmaz bence. Size karşı olan sevgimi ifade eden bir kelime. Aa bak şu içerideki magnetler de güzel aslında. Bakalım mı? Bence bakalım.
Otra noche en Orlando.
Ne kadar? 850 baht. Bunun fiyatı biraz daha düşük. Bunun bahtı kara <laughs> bence. Sağlam ne? Neden yapılmış? Pirinç.
Neden yapıldığını bilmiyorum hocam. Yani böyle bir şey neden yapar bir insan onu bilmiyorum.
Neden değil? Neyden yapılmıştı?
Türkçemiz hocam.
Türkçeyi unuttum. Bunlar güzelmiş bence. Ben şunu sevdim. Şu da olabilir. Filler var her zamanki gibi. Aa, şeyler var burada. El sallıyor. Bunlar seni tanıdı bence Burak. El sallıyorlar bak. <laughs> Bak. Kesin tanıdı şu baştaki. Yani biriyle uğraşmam lazım yoksa vakit geçmez. Olmazsa olmaz magnetimizi alacağız. Thank you. Evet, burada boş bir dükkan var. İşletmeyi açmak istiyorsak hemen. Burak, iş buldum sana. Bu dükkan sana açıyoruz. Kebap yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Kebap. Türk kültürünü buraya yansıtmamız lazım. Bak hem de nehre sıfır kıyıda böyle. Tam köşe dükkan. Bence iş yapar. Kiralayalım mı sana burayı?
Olur hocam, çok sevinirim.
Şuraya mangalı koyarız. Tam şuraya.
Bence çok vizyoner bir fikir.
Tayland'da işe başlıyoruz. İnanılmaz kokuyor.
Aa, çok iyi kokuyor yalnız ha.
Bakayım. Deri kokuyor.
Allah Allah, vay be.
İlk önce yürüyerek geziyoruz. Birazdan tekneyle de gezeceğiz. Bu arada burada trafik soldan akıyor. Bize göre ters yani. Yerde işaretler falan var. Bazen çakışıyoruz. Burada da güzel tişörtler var. Hello.
Hello.
Kendimize yöresel bir tişört alacaksak beraber bakalım. Şöyle bir baskı. Çok iddialı. Basketbol severler için iş yapar. Aa. Sorry. Bunu yanlışlıkla çıkardık. Yok, bu da değil. Bu da çok iddialı. Aa, Temel Reis. Temel Reis severim. Evet, ayna var. Evet, denedik. Şöyle bir Bangkok, Tayland yöresel tişörtümüzü aldık. What's your name?
My name is Fa Sai.
Isfa Fasai.
Fa Sai. Yes.
Biraz söylemesi zor ama Isfasai. Thank you. Nice to meet you.
Bayram.
Oo. Bakalım bizimkiler tişörtümü beğenecekler mi? Bence gayet güzel ya. Serinledim şu anda. Hello. Bye. Şurada biraz daha böyle yöresel yemeklerin yenildiği yer var. Bu yemeklerin tadına bakacağız. En azından nasıl yaptıklarını falan göstereceğim. Yani biraz sokak lezzeti olduğu için yapılış alanı çok hoş gelmeyebilirse ama yine de deneyeceğiz bence. Akşamları müzik falan yapıyorlar şurada. Yöresel müzikler. Bak şurada mutfak bu. Gelip oturuyorsun, menüler var. Siparişi veriyorsun, hemen 2 dakikada yapıyor. Lezzetli mi bakacağız.
เมื่อมองดูนก กพิน บินลับไป
Keçi beslemek isteyenler için süt veriyorsun biberonla. 25 mi? Hep taş attı. Beslesek bir hayrımız dokunsun be. Hello. Yeah. Bak hangisini besleyelim? Anam ne kadar tatlısınız. Gel biraz sana. Tamam biraz sana. Herkese var. <laughs> Aa, sana da veriyorum. Tamam sana da veriyorum. Dur şu küçük kalmış. İşi çözdük ya. Sen arkada kaldın ya.
Ya sana helal olsun ya. Tam bir YouTuber ya.
Nasıl tişörtün?
Çok iyi. Tam bir turist oldun şu an. Ben göstereyim seni.
Nasıl turistsin ya? Ben tam yöresel kıyafet olsun diye aldım bunu. Olmamış mı?
Yo, gayet iyi olmuş hocam.
Evet, bir de inanılmaz serinletti.
Peki en iyi hareketi bizim yapmamıza ne diyorsun?
Ya ben daha yaptığım hareketleri bilmiyorsun.
Hadi canım. Aa, çok iyiymiş. Abi şu tişörtü gösterir misin?
Tişört mü aldınız? Bakayım ne aldınız?
Atlet diyebiliriz. Atlet. Son bir taneydi sadece.
Bakayım. Aa, ile markette mi çalışıyorsun akşam?
Favori marketinizi al.
<laughs>
Kıskançlıkta kaçıncı seviye bu?
Ya 24 saat açık ya, gece işe mi başlayacaksın dedim ya. <laughs> Gündüz çekiyor. Türk dondurması Tayland'da var mıdır? Bak kardeşime bak. Hello, where are you from?
Thailand.
Tayland.
Ice cream Turkey. บริษัทตุรกี Yeah.
Türkiye. Oo. Oo.
บริษัทตุรกีบอสแม็กตุรกี
Kahramanmaraş.
Mango.
Mango. <laughs> Kahramanmaraş değil.
No, no speak Turkey. No speak Turkey.
Kahramanmaraş.
Vanilla.
Vanilya. Bu da değil. Kahramanmaraş. Bak tamam, Maraş'ı bilmiyor ama şovunu biliyor.
Ice cream Turkey.
Ice cream, tamam onu anladık. Mango, vanilya. <laughs> Çok eğleniyor. Yiyor musunuz?
Biz
Yediniz mi? Vay be, ben siz.
Burada yemedik.
Ha, başka yerde.
Ha, buz yedik biz, buz tarzı. Ya hocam tabii ki de Tayland'a gelip Türk dondurması mı yiyecektik?
Anladım. Hayır bir dakika, Türk. Bak bu şovu bana yapma.
Bugün
O şovu yapma. Oğlum, diğer
Ready.
โอเคโอเคโอเค
tamam yap, izin veriyorum bu şovu yapmana.
เฮ้ยเฮ้ย
Kendini çekmek için izin veriyorum diyor.
<laughs>
Haberle koştum.
Hayır bunu ki hangi Türk öğretti acaba? <laughs>
อ้าย
Eğleniyor abi.
Seslendirmeli bizimkinden ziyade.
Ben bir şey söyleyeyim, bu video dünyada ilk olabilir. Yani Maraş dondurmasını bir Türkiye... <laughs> Yani şu hareketleri benim ana yapmam lazımdı çekim olarak.
Her zaman gibi Tayland'da işte Oba!
Her zaman. Hayda.
Çok eğleniyor abi.
Öyle.
Hey, hey.
<laughs> Yemin ederim he.
Bugünden beri bu çocuk gülmüyormuş. Hocam alamıyormuş gibi yapın bari.
Çocuğun yüzünü güldürdük ya. Vay be. Bunu da yeni...
Hayda falan yapın.
Nasıl oldu bu?
Abartın. Hocam abartın, çok mutlu oluyor.
<laughs>
Onu sevindirin.
O.
Oh.
<laughs>
Hey, hey, hey. Oh my god.
Oh my.
Hey.
Oh. Bak buna ben de şaşırdım. Bravo, bravo. <laughs> Yoğun ısrarlar üzerine yöresel kıyafet ille de giyelim.
Bayram Hoca az önce
Ya bir hava inanılmaz sıcak. 40 derece.
madem öyle. Şimdi ben hocama kırmızıyı yakıştırırım.
Burak da diyor ki illa yöresel kıyafet. Yöresel kıyafetler de şu. <laughs> Ya.
Hocam ferah olsun istemiyor musunuz?
Have clothes and big have นะ
Şu sanki yakışacak gibime geliyor. Hocam siz de seçin.
Şu beyaz da olabilirmiş.
Bu yakışmaz çünkü böyle biri değiliz.
Hazırlık aşamalarındayız. Kulisteyiz şu an. <laughs>
<laughs> Benim asıl merak ettiğim şey şu. Yani Bayram Hoca'yı her zaman herkesin giyinişi, gördüğü şeyler hep aynı ya doğal olarak. Yani bu adamın sonuçta kendine has bir, kendiyle alakalı bir tarzı var.
Evet, evet, evet. Bayram Meral tarzı var. Doğru.
Evet. Ve Bayram Meral'ı çok farklı görecekler bu sefer.
Evet, hem de terlemiş.
This side, this side ทับไปเลย
E buraya niye geldik ki o zaman üstüne giyeceksin?
Bunu kapıda da yapabilirdik.
Kapıda da yapabilirdik. Tayland'ın yüzen çarşısındayız. Burası Floating Market, yani yüzen çarşı anlamına geliyor tabii ki. Neden var burası sorusunun cevabı aslında Tayland kültürünün kuzeyini, güneyini, kuzeydoğusunu, merkezini belli bir alana toplayıp sergilemek için var. Yani aslında biraz turizm için var. Nehir kültürü nasıl? Nasıl gelişmiş, nasıl oluyor ve nasıl korunması gerekiyor? Biraz bunu anlatmak için sergileniyor. Ve yine binlerce turistin tabii ki gün içerisinde geldiği bir nokta. Yöresel bir kıyafet giymek istedik. Hani özümseyelim diye. Kılıcımız var bu arada. Yani yerel halkın yakıştığını söylediğini size de söyleyebilirim. Burada neler göreceğiz sorusunun cevabına biraz daha şöyle detaylı bir şekilde bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi tekneyle tur atabileceğiniz bir alan ve alışveriş yapacağınız noktalar var burada.
Çarşılar var. Yöresel kıyafetleri burada bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada ne var sorusunun en önemli cevaplarından bir tanesi de yöresel yemekler var. Ben sokak lezzetlerini seviyorum, Tayland'ın yöresel lezzetlerinin tadına bakayım diyorsan gelip burada yöresel lezzetleri bulma şansın var mı? Var. Aynı zamanda böyle zaten Tayland'ın kendisi Güneydoğu Asya'da bol yağışın olduğu yer, bol nehirlerin olduğu yer. Biraz daha kırsala gittiğin zaman bu yaşam alanlarından çok fazla görüyorsun ve insanlar kırsalda bu tarz yaşıyorlar. Yani nasıl bir yaşam var sorusunun cevabında görme şansının olduğu noktalardan bir tanesi diyebilirim. Yöresel müzikleri de kulağına geliyordur muhtemelen. O da bizim için önemli. En azından bu kültür bize yansıttığını net olarak söyleyebilirim. Ama genel olarak ben geldim Tayland'a neyi görmek istiyorum sorusunun cevabı içerisinde kırsalda bu mekanlar bol bol karşına çıkar. Ben de senin için burayı geziyorum. Devam edeceğiz. Yöresel kıyafetleri giymek neden önemli? Bir gün dalış yaparsanız mesela normal suya daldınız yani şortla. Bir de dalgıç kıyafetini giyerek suya dalın. Yani kendinizi bambaşka güvende hissediyorsunuz. Böyle o hissi alıyorsunuz. Burada da bu yöresel kıyafeti tekrar giyince o hissi aldım. Buradan çarşıdan gelirken mesela halktan insanlar da Taylandlılar da bakıp beğendiler. Hani şöyle söyleyeyim, Türkiye'ye bir turist geldi. Geldi bizim yöresel kıyafetlerinin bir tanesi giydi ve yakışmış. Aa, çok güzel deyip böyle bir sempatiyle bakıyorlar ya. O halk da inanın öyle sevindiğini o gözlerinden hissettim. Bireysel olarak da bana şey hissi verdi. Hani evet geldim bu kıyafeti giydim böyle kılıçlı vesaire. Güzel bir his verdiğini söyleyebilirim genel itibariyle. Hello. Nice. Wow. <laughs> Bundan bahsediyorsun işte. Tay kültürünün önemli noktalarından bir tanesi nehir kıyısında pazar yerleri ya da nehir kıyısında yemek yeme alanları. Şurada yemeklerini pişiriyorlar. Hani ben şu su çok iç açıcı görünmüyor, ben burada yemek yemem diyenler olabilir ama yine de tadına bakılacak mekanlardan bir tanesi. Sağ tarafta görme şansınız var. Evet, Hindistanlı kardeşlerimiz.
Hocam sizi böyle görenler konuşmanızı biraz etkiliyor. Durduruyorlar çünkü bizi sanırım biraz.
<laughs>
El sallamacalar, saygılar falan. Buranın yöresel halkı gördüğünde özellikle çok garip tepkiler veriyor.
Yani yöresel böyle kıyafet giymiş birisi geziyor burayı. Biraz da böyle yakıştırıyorlarsa bence böyle sevinerek bakıyorlar. Bu tepkileri gördük. Ama genel itibariyle zaten çok pozitif insanlar. Ya saygılı insanlar.
Aa, burası nere?
Evet burada da bakar mısın? Bu arada sese geliyor. O işinin güzelliğine bak ya. Tap.
O kadar alışmış ki. Aynen. Çağırdı ve sese geliyor. O tabii ödülünü aldı. Yani bu sesin sonunda bir ödül alacağını bildiği için yerinden kalktı. Muhteşem ya. Gerçekten çok güzel. Bunom bom.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hazır mısın? Vereceğiz, kızmaya başladı oğlum hadi.
Bom bom bom.
อุ้มบุญอุ้มบุญ อุ้มบุญ อุ้มบุญอุ้ม บุญ อุ้มบุญอุ้มบุญ
Ombom. Omboy. Bunun ismi Omboy bu arada. Umbun.
Bom bom bom.
อุ้มบุญ อุ้ม บุญ
Çok etkileyici bir hayvan ama. Al bakayım Tosun. Tosun mu acaba?
อุ้ มบุญ อุ้ม บุญ
<laughs> See you Umbun. <laughs> Bunu da yapmış olduk yani.
อุ้มบุญอุ้มบุญ อุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญ อุ้มบุญ อุ้มบุญ
Beni de çek diyor. Boynuz takıldı hayvan. Ha, çıkarıyor.
Hocam abinin oradan çıksanıza siz ya.
Umbun. Umbun umbun.
อุ้มบุญอุ้มบุญ Sit down, sit down.
Umbun umbun. <laughs> Kızdı.
อุ้มบุญอุ้มบุญ
Umbun. Yöresel yemekler var demiştim. Oradayız. Menü bu şekilde. Deniz ürünleri var mesela burada. Noodle'lar var. Böyle çok mısır ağırlıklı yiyecekler de var. Yumurta çok fazla koyuyorlar mesela yine. Ama genellikle böyle hani deniz ürünü olsa, yine baktığım zaman normal et de olsa hep böyle yeşil ağırlıklı ürünlerle birlikte besleniyorlar. Ekmek olayı kesinlikle yok, onu söyleyeyim. Balık sevenler için böyle balık kısımları da var.
Hocam bir şey soracağım. Biz geldiğimizden bu yana nerede ekmek yedik?
Türkiye'den gelmiş kardeşim bir tanesi burada dönerci açmış, orada yedik. <laughs>
Yani yine ekmeği tükettiğimiz nokta kendi topraklarımızdan bir restoran.
Evet ama evet, Taylar yemiyorlar mesela. Ben görmedim mesela. Ki menülerde de zaten ekmekli bir şey yok. Biz o zaman noodle.
Noodle salad.
Noodle.
This one. Salad with noodle. One, two.
Böyle salata tarzı bir şey söyledik. Şimdi onun nasıl yapıldığını da göstereceğim.
Acı istiyor musunuz? Little.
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 Çok acıları çok acı oluyor çünkü. Yenmiyor. Urfa acısından daha acı yani.
Acı atıyorum abi.
Baharat yolu muhabbeti Anadolu'dan geçiyor biliyorsunuz. İpek baharat yolu. Onun geldiği yer zaten burası. Güneydoğu Asya, Hindistan bu bölgeden geldiği için acının envai çeşidi var burada. O yüzden hani acı ben bunu dayanırım falan yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz inanılmaz acı. Böyle tavalar var altta köz ateşiyle birlikte verdi. Alo. Malzemeler burada. Pirinç olmazsa olmaz. Evet, hazırladığımız pirinci, yeşil soğanı, yumurtayı ve şurada acı biber var. Burada da peynir gibi bir şey var. Bakalım nasıl yapacak. Yumurta olmazsa olmazlar içerisinde zaten. Gayet otantik bir ortam gördüğünüz gibi. Evet, yumurta pişiyor.
Evet, yemekler geldi. Şöyle göstereyim. Olmazsa olmazımız çubuklar ama yani bunu nasıl yiyeceğiz bunu düşünüyorum şu anda. Çatal yok mu? Yöresel kıyafeti giyince çubukları kullanamıyorsunuz tabii. <laughs> Ayrıyeten bir uzmanlık istiyor. Evet, fena değil. Tadına bakacağım. Güzel. Her zamanki gibi acılı. Hafif böyle <laughs>
Ne kadar desek de.
biraz acılı. Yani biraz acı dedik bu haliyle. Çok acılı deseydik şuradan yüzerek giderdik yani o derece. Ama güzel, böyle limon falan bol bol koyuyorlar. Yani ekşisi, limonu güzel bir lezzet. Ama acı.
Çatal isteyeyim mi hocam?
Çatal istiyoruz.
İçeceğiniz hocam.
İçeceğimiz klasik kola böyle getiriyorlar. Bol buzlu. Hava çok sıcak olduğu için ve tabii ki bizi kurtaran <laughs> çatal olmazsa olmaz. Bak 10 numaraya. Bazı şeyleri insanlar bulmuş olabilir ama bazı kolaylıklar da yine insanlar için var.
200, 100, 100, 100, 200, 100. 100. 266 tamam, halletti onu da yani. Hepsini halletti.
Halletti mi?
Heh, tamam.
Tayland deyince Thai boksu var. Thai boksunun su üzerindeki küçük bir gösterisini bizim için şu anda sergileyecekler. Hemen bakıyoruz.
แต่รวมกันก่อนครับ น้ำแดงกับโอ้ยน้ำ เอาเอาเออเออเออเออ เสียบไปด้วย เอาแต่นี้เอาแล้วเอาแล้วน้ำแดงอยู่ข้างล่างครับ น้ำเงินอยู่ข้างบน โอ้ เอามาเด็ก ๆเอามา เด็กๆ เอามา เด็กๆนี่เอาโอ้ยเออ นี่แหละ นี่ นี่แน่ เก่งไหม
Mavili kazanacak gibi. Kırmızı eldivenli zor anlar yaşıyor şu anda. Ama belli olmaz, dövüş bu. Bakalım kim suya düşecek. Suya düşen kaybediyor bu arada. Gücü kalmadı artık, tutamıyor.
เสียงดัง อาที่นี่โอ้ยหลบได้ นี่เอาขึ้นได้ไหมเอาโอ้ซึบเอาเอาเอา
Fatality.
Tabii şov amaçlı bir dövüş ama yine de turistler için küçük de olsa bir gösteri.
โอ้ มี สกาย คิกด้วย โอ้น้ำ แดง เลยนะ ทำท่า ล่วงน้ำ หน่อยนะเมื่อกี้ ดิ
Güzeldi. Islatı ıslatı dövüyoruz dedikleri bu olsa gerek. Evet, çarşıyı gezerken aynı zamanda gelen turistleri eğlendirmek için yöresel dansları da sergiliyorlar. Hemen arkamızda bir grup var. Çok eğlenceliler. Bir bakar mısınız? Hello. Gerçekten çok eğlenceli. Şimdi devam ediyoruz gezmeye. Daha yakından görün istedim. Burada pazarlar var. Yöresel kıyafetler satıldığını söylemiştim. Daha ilginç bir şey var burada. Şöyle göstereyim. Balıkla tedavi gibi bir şey. Yani aslında Türkiye'de de var biliyorsunuz. Hani böyle sülükler biraz kan emme olayı var ama burada böyle daha masum balıklar var. Bunu dener miyiz bilmiyorum ama. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bu olaydan zevk alan iki kişi var. Bir balıklar, bir de sen. <laughs> Bırak. Yüzündeki gülümseme nedir ya?
Evet hocam. Akar direkt aşağı doğru akar ya.
Sok, sok.
Aksın hocam.
Sok.
Güzel.
Oo. Yani şöyle düşünün, şu anda binlerce belli bir zaman sonra hoşuna gitmeye başlıyor diyormuş. Oo, alttan biri. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Çok ısırma. Bak şu büyük var ya, fena ısırıyor. Diyorum ki bu kadar balık içerisinde şu küçük var. Biraz daha küçük var. En büyüğüne beni oturtmanız ve suyun vermiş olduğu bir rahatlık var ama böyle küçük küçük ısırıyorlar. Çok anormal değil. Aslında denize girdiğin zaman alttan balıklar ısırır kaçar ya. Bunlar daha masum ısırıyor şu anda. Orada bir hard <laughs> böyle küçük bir dişleme olayı var. Bunlar anladığım kadarıyla ayaktaki ölü derileri yiyorlar diye biliyorum ben. Gençler akıllı olun. Yani Tayland masaj nasıl olur diye soranlar oldu. <laughs> Çok fazla. Bu fotoğrafı göndereceğim. Mesela annem de buraya gelirken sormuştu nasıl diye. Tam böyle olduğunun ispatlayabiliriz yani. Fotoğrafımız bu, olayımız bu. Tayland'ın yüzen çarşısındaki turumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Tayland'ın kırsal kültürünün nasıl olduğunu biraz size göstermek istedik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Bayram Meral YouTube kanalına abone olmayanlar da abone olur. Beğenirse klasik olarak bir sonraki video için de bize büyük enerji katmış olursunuz. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Thank you. <laughs> Okay.
Hocam bir şey diyeceğim. Hay diyen kız çok güzeldi. Onu bana alabilir miyiz?
Görmedim ki kapanış yapıyor. Biz iş yapıyoruz burada. Bu arkadaş neler düşünüyor ya?